Değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi dört bir yanını gezmeye devam ederken sektörün önde gelen isimlerini de sizlerle buluşturup tanıştırmaya devam ediyoruz. Bizler İstanbul'un Üsküdar ilçesinde eğitim sektöründe faaliyet gösteren Özge Hanım'ın yanındayız. Ee, çok cici bir anaokulundayız. Bakalım kendisi bizlere nasıl bir bilgiler aktaracaklar ama öncelikle sohbetime başlamadan önce bir kendisini tanıyalım isterim. Özge Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin enerjinizle ben de gerçekten bir anda sunamayacağım sandım. Çok güzel bir enerjiniz var, çok güzel bir ışığınız var.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sizleri öncelikle bir kısa tanıyalım mı?
Tabii, eee, ismim Özge İşler. Eee, okul kurucusuyum ben. Eee, yedinci senemize girdik. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı faaliyet gösteriyoruz. Eee, aslında benim, hani, hayat hikâyem endüstri mühendisliğinden bu yana kaydı. Oğlumla birlikte daha sonrasında bu alana geçiş yaptım ve, eee, bu anaokulunu kurduk. Gayet keyifli gidiyoruz. Aynı zamanda Montessori sistemi uyguladığımız için ben de Montessori eğ- eğitmeniyim ve bu alanda çocuklarımıza eğitim veriyoruz.
Çok güzel. Peki kaç seneden beri aslında bu sektörün içerisindesiniz ve nereden geldi? Yani evet, çocuğunuzdan dolayı biraz daha oldu ama mutlaka bir içinizde bir aşk olmuştur, oluşmuştur yani. Hani ben böyle bir şey, böyle bir karar vereyim, böyle bir sektöre atılayım demek.
Evet, eee, iki bin on beş yılından beri faaliyet gösteriyoruz. yedinci senemiz. Eee, şu şekilde oldu, ben, eee, oğlum hamileyken, eee, araştırıyordum eğitimleri. Bu doğum öncesi eğitim programına gittim Amerikan Hastanesi'nde ve orada çok farklı bilgiler edindim. Hani, bizim anneannelerimizin, annelerimizin yetiştirdiği tarzda değil, hani, daha ne yapılması gerekiyor, aslında bunun doğrusu nedir diye. Eee, sonrasından düşündüm, hani, bu bebeklik çağında böyleyse acaba, hani, erken çocukluk çağında, hani, üç altı yaş döneminde nasıl? Eee, bunları araştırırken Montessori eğitimini, eee, fark ettim. İlgimi çekti. Bu alanda eğitimlere katıldım, seminerlere katıldım, eee, ve daha sonrasında, eee, kendim materyaller temin etmeye başladım yurt dışında. İlk önce oğlumla birlikte pratik yapmaya başladık evde. Grup kurdum Facebook'ta. Oradan çok güzel geri dönüşler alınca atölye açayım dedim. Sonra bir arkadaşım da, hani, teşvik etti beni. Daha sonrasında anaokulu şeklinde bir kuruluş oldu.
Gerçekten çok güzel bir giriş ve e, bir serüven olmuş sizler için. Öncelikle yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Eğitim eğitim kurumunda gerçekten çok büyük rol oynuyorsunuz. E, ve özellikle zaten hani yeni gelişim çağında olan çocuklarımıza doğru e, bir eğitim vermek gerçekten çok e, kolay bir iş değil e, eğitim alanında. Çünkü her şey baktığımızda Türkiye'de, ülkemizde eğitim e, olmazsa olmazı ama doğru eğitim çok daha önemli. E, o yüzden yolunuz bahtınız açık olsun diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Peki burada yapmış olduğumuz eğitimde hizmetlerimiz, derslerimiz nelerdir? Yani ebeveynlerimiz geldiği zaman sizlere, sizlerden ne gibi aslında bir aktivitelerimiz, organizasyonlarımız, çocuklarımızın eğitime dair, eğitime yönelik neler yapıyoruz burada?
Evet, eee, öncelikle Montessori sistemi uyguluyoruz biz. Eee, Montessori eğitimi veriyoruz.
Çok özür dilerim. Montessori bilmeyenler için de, aynen ben de mesela şu anda Bağışlayın beni, bil-, bilmiyorum.
Montessori. Hı hı.
E, bilmeyenler için de bir açıklarsak çok daha tatlı olur aslında.
Hı hı, tabii. Eee, Maria Montessori'nin bin dokuz yüz yedi, eee, senesinde aslında inşa ettiği bir sistem bu. Eee, çeşitli işte eğitimcilerden de eski bunlardan esinlenerek oluşturduğu materyaller var ve çocuklara bunları uyguladıktan sonra çok büyük bir gelişim kat ettiklerini hani, eee, görüyor, keşfediyor. Daha sonrasında materyalleri oluşturuyor. Bu materyaller günlük yaşam alanı var, duyu alanımız var, matematik alanımız var, dil alanımız var, kozmik yaşam alanımız var. Sınıf içerisinde yüzden fazla materyal düşünün. Çocukların erişebileceği, kendi boyutlarına uygun, e, sınıf içerisinde lavabolarımızın olduğu, kendi ellerini yıkayabildikleri, e, günlük yaşam alanından örnek vereyim. E, bulaşık yıkama yapıyorlar çocuklar, masa silme yapıyorlar, ayakkabı boyama çalışması yapıyorlar. E, aslında, e, evlerimizde annelerimiz, e, neler yapıyor, onların küçültülmüş versiyonları var. Çamaşır asma olsun, e, ayakkabı bağcığı bağlama. Hem bunlar çocukların ince motor becerilerini geliştirirken aynı zamanda yaptıkları hani becerilerini de, e, pekişmiştirmiş oluyorlar. E,
Kişisel gelişim aslında yani bir bakıma bu, değil mi? Doğru mudur hocam?
Evet, yani aynı, hem zihinsel gelişimlerine hem kişisel sosyal ilişki anlamında da, çünkü grup çalışması da yapıyorlar ve çocukları özgür bir birey olarak görüyoruz. Onlar sınıf içerisinde istedikleri materyali seçip istedikleri masada ya da halıda istedikleri yerde istedikleri süre boyunca müdahale edilmeksizin çalışabiliyorlar. Bu geleneksel eğitimden en büyük farkımız bu bizim.
Kendileri tercih etmeleri gerçekten çok güzel ve, e, o çocuklarımızın aslında özgüveni kazanma durumunda çok büyük bir rol oynuyor diye düşünüyorum.
Evet. Çünkü kendi işlerini kendi yapabildikleri için kendi montunu kendi giyiyor, kendi ayakkabısını kendi giyiyor, kendi materyalini seçip hangisine karar veriyor, ona göre uygulamasını yapıyor. Hani bunlar çok büyük bir kazanım, e, zaten öğrencide ve bu yani kendi sosyal ilişkilerine de yansıyor, aile hayatına da yansıyor. Hani bunların geri bildirimlerini çok güzel bir şekilde alıyoruz.
Gerçekten çok büyük bir farkınız var.
Hı hı.
E, böylelikle bir fark yaratmış oluyorsunuz. Peki, e, saat kaçtan kaça kadar eğitimlerimiz devam ediyor?
Eee, sekiz buçuk, dört buçuk eğitim saatlerimiz ama çalışan velilerimiz olduğu için sabah yedi buçuk, akşam altı buçuğa kadar açık okulumuz. Eee, Montessori eğitimin yanı sıra hani farklı branş derslerimiz de var bizim. Eee, e, beş alandan bahsetmiştim, biraz günlük yaşamdan bahsettim. Duyu alanımız var. Burada da beş duyuya hitap eden materyallerimiz oluyor. İşte koku tüpleri, ses tüpleri, bunların eşleştirilmesi, pembe kule, kahverengi merdiven, bunların kombinasyonları oluyor. Matematik çalışmalarımız var. Yani dört basamaklı sayılara kadar toplama, çarpma, çıkartma, bölme yapabiliyorlar. Ama hepsinin materyalleri var. Hepsini oyun yoluyla, ezber sistemi olmadan yapabiliyoruz.
Aynı zamanda dil alanında okuma yazma çalışmalarımız oluyor. Kozmik yaşam alanında projelerimiz oluyor. Ülkeleri tanıyoruz, coğ- farklı coğrafyaları tanıyoruz, bunların festivallerini yapıyoruz. Ee, onun haricinde kozmik yaşam alanımız var. Ee, orada da, e, hayvanların yaşam dö- döngüleri, bitkilerin yaşam döngüleri, e, işliyoruz. Kültürleri işliyoruz. Coğrafya, kendi coğrafyamızı kültürlerimizin haricinde diğer kıtaları, kıtaların ülkeleri, ülkelerin kültürleri, bunları çocuklara, e, veriyoruz. Beş duyuya hitap edecek şekilde hani materyallerimizle birlikte sunuyoruz. Ee, onun haricinde branş derslerimiz var. Yaratıcı drama öğretmenimiz ayrıca geliyor. İngilizce öğretmenimiz var. Ee, onun dışında hareket ve jimnastik eğitimimiz var. Bunların hepsi alanında uzman ve pedagojik formasyon almış olan eğitim eğitmenlerimiz geliyor. Ee, bunun dışında da grup etkinliklerimiz var. Onunla, e, e, doğa yürüyüşlerimiz oluyor. Bizim okulumuzun hemen yan, yanı başında Salih Solman Parkı var. Buraya yürüyüşlerimiz, çember saati, şarkılar, işte, e, gibi çeşitli etkinlikler yapıyoruz orada da, sanat etkinlikleri de dahil olmak üzere. iki yüz elli metrekare bahçe alanımız var. Çok geniş. E, her gün mutlaka çocuklar dışarı çıkıyorlar, hareket ediyorlar. E, hareket etmeleri bizim için fiziksel gelişimlerini de sağlamaları adına çok önemli. E, grup etkinliklerimiz oluyor. Onları daha çok öğleden sonraya planlıyoruz. İşte sanat etkinliklerimiz, orf çalışmalarımız.
Gerçekten de yani hocam dayanamadım.
Etkinlikleri.
Gerçekten çok fazla.
Dolu dolu bir programımız var.
Evet, e, yani yelpazemiz, eğitim yelpazemiz çok geniş ve e, gerçekten de bitmiyor.
Evet.
Bir o kadar da hani e, eğitim alanında her alana girmişsiniz aslında. O eğitim alanının içeriğine çok girmişsiniz.
Evet, evet.
Bu da gerçekten e, ebeveynler için çok daha rahat ettirecektir. Ben bile daha hani bir anne sahibi olmadan bir anne hani e, çocuğum olsa da size getirsem diye düşünüyordum şimdi anlatırken sizler de.
Çok teşekkürler, sağ olun. Genelde zaten, e, gelen öğrencilerimizin kardeşleri geliyor, işte onların kuzenleri geliyor ya da işte komşular geliyor. Hani hep zaten böyle referans yoluyla geliyor. O şekilde büyü-, büyüyerek devam ediyoruz.
Peki sizlere nasıl ulaşabilirler Özge Hanım? Yani hem lokasyon olarak, mevki olarak belirtelim burayı, hem de sosyal medyada varsak onları da dile getirelim. Hangi platformdayız? Aktif olarak kullandığımız kullanıcı ismimiz nedir?
Evet. E, ak-, internet sitemiz var, web sitemiz. E, onun dışında sosyal medyayı aktif kullanıyoruz. Instagram, Facebook adreslerimiz var. Buradan bizlere ulaşabilirler. Telefon numaralarımızdan da her zaman yedi yirmi dört açığız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak şu anda bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimize veda niteliğinde neler söylemek istersiniz?
E, tüm ebeveynleri buraya davet ediyoruz. Erik Ağacı Montessori Anaokulu'na. Bahçemizde, e, bir keyif çayımız, kahvemizi içebiliriz birlikte. Birebir o sırada da öğrencimizi deneme dersine alabiliriz. Oyun grubumuz olsun, normal üç altı yaş, normal yarım gün, tam gün programlarımız olsun. E, herkesi buraya davet ediyoruz. Gelmek isteyenlere birebir, e, hem sosyal medyada hem de birebir burada görmüş olmak daha farklı olur.
Evet.
Bizlerle tanışmak, Daha detaylı bilgi aktarmak daha güzel olur diye düşünüyorum.
Vallahi Özge Hocam biz geldik gördük. E, hatta dediğim gibi bir çocuğum olsa da buraya getirsem bile dedim ben yani.
<chuckles> Teşekkürler, eksik olmayın.
Çok güzel bir enerjiniz var.
Sağ olun.
Keza çocuklar da çok mutlu gözüküyorlar. E, çok hareketliler, çok mutlular. E, hepsinin peşinde hocalarımız zaten böyle bir e, hiç bu yalnız bırakmıyor onları falan. Çok güzel bir enerji var içeride de aynı zamanda. Mutlaka e, bekleriz. E, hem sosyal medyadan da Özge Hanım'a ulaşabilirsiniz. Hem lokasyon olarak da zaten belirtti kendileri. E, çocuklarınızı rahatlıkla, güvenle teslim edebilirsiniz efendim. E, çok teşekkür ederim sizlere de bizim programımıza katılıp bu kadar değerli, önemli bilgiler verdiğiniz için yolunuz tekrardan açık olsun diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Özge Hanım'la röportajımı sonlandırıyorum ama bitti mi? Bitmedi. Sizler için Türkiye'yi gezmeye ve sektörün öncü isimlerini de sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle efendim.